Bakın, Yargıtay çok ilginç bir karar verdi. Olay şöyle. İki kişi para karşılığında cinsel ilişkiye girmek için anlaşmış. Kadın parayı almış ama buluşma yerine gelmemiş. Erkek ise savcılığa giderek parasını ödediğini ama kadının cinsel ilişki için buluşma yerine gelmediğini söyleyip şikayetçi olmuş. Mahkeme bu olayda dolandırıcılık olmadığına karar veriyor. Çünkü ahlaka aykırı anlaşma yapılamaz diyor. Dosya Yargıtay'a gidiyor. Yargıtay son noktayı koyup diyor ki bu olayda dolandırıcılık suçu işlenmiştir ve kadının hapiste cezalandırılmasına karar verilmelidir. Yani Yargıtay para karşılığında yapılan anlaşmanın ahlaka uygun olup olmadığına değil, kadının bir menfaat vaat edip vaat ettiği şeyi yapmamasına, erkeği kandırmasına odaklanıyor. Yani bu parasını aldıysan cinsel ilişkiye girmek zorundasın demek oluyor. Gerçekten garip bir karar.
Cumhuriyet Savcısı hazır olmaksızın konut, işyeri veya diğer kapalı yerlerde arama yapabilmek için o yer ihtiyar heyetinden veya komşulardan iki kişi bulundurulur.